Bugün Minecraft ama Ben on güncellemesinin yeni bir videosunda birlikteyiz. Kanala abone olup yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Hepsine cevap vermeye çalışacağım. Bu yeni bir Ben on videomuz. Arkadaşlar yeni add-ons'lar geldi ve bu add-ons'ları size tanıtmak istiyorum. İlk olarak tanıtmak istediğim uzaylı Çamur Ateş. Biliyorsunuz ki Çamur Ateş'in Ultimate modu vardı ve bu Ultimate modunda pek bir işe yarar bir şey yok gibiydi. Buna yeni bir güncelleme geldi ve bunu göstereceğim şimdi. Şu an Çamur Ateş oldu. Çeşitli özelliklerimiz değişti. Burada ilk olarak İstediğimiz kadar yaprak yapabiliyoruz böyle. Gördüğünüz gibi sınırsız yaprak yapıyoruz ve kayboluyor sanırım bu. Bakayım. Yaprak zamanla aynen kayboluyor ve kırılıyor. Oğlum bu arada karakterimiz yakışıklı olmuş ya. Biraz daha sanki güzel mi olmuş bu, anlamadım. İkinci özelliğimiz B'ye basıp sanırım alev topu atabiliyorduk böyle. Ardından böyle ne bırakıyor lan bu? Oha. Bir dakika, ne bıraktı o? Bunu anlamadım. Bir dakika lan, eğilince galiba... Oğlum eğilince niye kambur gibi olduk lan biz? Aa bir dakika lan. Oha. İstediğimiz kadar zıplayabiliyoruz. Ölüyorduk lan az kalsın. Bu ne? Aa, diken çıkarabiliyoruz direkt. <laughs> Şimdi Ultimate Çamur Ateş olacağım. Evet, gördüğünüz üzere Ultimate Çamur Ateşi de biraz görüntü güncellemesi gelmiş sanırım. Ben en son böyle olduğunu hatırlamıyorum bunun. Şu an en sevdiğim özellik olarak uçabiliyoruz. Şöyle uçabiliyoruz arkadaşlar. Ama bu sınırlı sürede tabii ki de, bu sağ altta gördüğünüz bar biterse zaten aşağı iniyoruz direkt. Bakın şimdi bitecek. Lan gidin lan. Oğlum şimdi ikinci özelliğimizde ise bomba fırlatabiliyoruz galiba direkt. Dur şunu bir öldürelim. Bakalım bir deneyelim. O tek atıyor mu? Tek atmıyor ama yakarak öldürüyor zaten. Olayı bunun. Çamur ateş bayağı büyük bu arada. Kafama ne girmiş lan benim? Oka bak kocaman. Öbür özelliğimizin olayı ne peki? Bu biraz daha fazla fırlatıyor sanırım zehri. Evet, biraz daha fazla fırlatıyor. Bu ne? Yine aynı şekilde böyle ağaç ekebiliyoruz. Hatta şöyle yapabilirim. Böyle kendime sınırsız bir merdiven yapabilirim böyle. Oha lan. Bayağı çıktık yukarı ha. Çıkalım hadi uzaya çıkalım. Buradan aşağı düşsek ölür müyüz? Ölmedik. Her yerim ok oldu, Allah kahretsin. Göğe kadar ne yaptım lan ben? Çamur ateşimiz bu kadardı. Bir de delik deşik olduk şu an biz. Sonraki uzayda geçmek istiyorum. Ulan hala ok var ya. Lan. Git lan. Patla lan. Bir sonraki uzaylımız Red. Ona bir bakalım. Sanırım görünüm değişikliği gelmiş yani. Görüntü değişikliği gelmiş olabilir. Evet, Red'de şu an e, özellik açalım hemen. Birkaç özellik açalım. Değişen bir şey vardır umarım. Tek atıyor lan bunu kılıcı. Tek atıyor direkt. Ha, bunun bağırması vardı. Evet, bağırabiliyordu bu. Bunun tırmanma özelliği vardı sanırım. E. Oha! Ne yaptım lan? <laughs> Oğlum bu ne? Sınırsız yapabiliyorum lan bunu. Oğlum bunu ilk defa görüyorum. Bak sınırsız oluyor şu an. Hiç durmayacak mı bu? Özellik çok iyiymiş bu arada. Bir de yere hasar yemeden inebiliyoruz. Uçuyorum. İnek size geliyorum. İnek. İnek. Evet, e, garip. Ha, yine her zaman gibi koşması var Red'in. Bu en sevdiğim özelliklerinden biri zaten Red'in. Evet, Red şu anlık böyle. Başka ne uzaylımız vardı? Arkadaşlar bu uzaylıyı göstermemiştim. Bir önceki videomuzda bu uzaylımızı göstermemiş. Karakterlerin ismini çok bilmiyorum. Bu yüzden kusura bakmayın. Zaten ne olduğunu anlarsınız.
Ha, feedback'e dönüştük arkadaşlar. Feedback'in en güzel, en sevdiğim özelliklerinden biri. Köylü koyalım hemen buralara. Her zamanki gibi videomuzda köylü olmadan olmaz. Köyler en eğlence kaynağımız bizim. Böyle elektrik vurabiliyor olması. Elektrikler hep lan size. Bir de güzel tek atıyor. Yani sağ tığımız ne peki? Aa, cadıya dönüştüler lan. Oha. Oğlum elemanlar şimşek vurunca cadıya dönüştü. Bir dakika. Biri öldü. Bir sonraki özelliğimizi kullanamıyorum çünkü bize bir saldırı gelmiyor. O yüzden elektrik saldırısı falan gelirse bunu elektriği emip geri saldırabiliyoruz. Özelliklerimizi de buradan böyle açabiliyoruz. Arkadaşlar yeni add-ons'ımızda yeni bir omnitrix geldi buraya. Şimdi göstereceğim. Buraya tamamlanmış bir omnitrix seçeneği farklı şekilde geldi. Burada mesela bu var ama burada da yine aynı şekilde bir omnitrix olması lazım. Evet, burada bir sürü uzaylımız var. Arkadaşlar şimdi saatimize yeni bir uzaylı ekledim. Bunu göstermedim diye hatırlıyorum videoda. Hazır mısınız? Arkadaşlar göz adama dönüştük. Bunun ne olduğunu pek bilmiyorum. Buradan özelliklerini açacağız şimdi. Her yerimizde göz var. Çok garip. Oğlum yüzümde niye göz yok ya? Aa, V'ye bastığımızda görüyoruz mu lan her şeyi? Aa, her şeyi görüyorum şu an. Aa, lazer atıyorum lan. Lazer atıyorum. Tek atar mıyım bunu? Bizden biraz çoğaltalım ya, azaldınız siz reis. B özelliğimiz ne işe yarıyor? Ha, tek elle mi atıyoruz B'de? Yok. B'de sol elle atıyoruz galiba, bakayım. Aa, yakıyor. Yakıcı bir özelliğimiz var. Bu ne? Bunun olayı ne peki? Oğlum iyi misin lan köylü? İyi misin? Ne bakıyorsun lan sen? Oğlum her videoda sizi kullanıyorum diye bana kızamazsınız dostum. Peki bir sonraki özelliğimiz ne acaba? Ortadan gözümüz çıkıyor lan. Peki bu ne işe yarıyor tam olarak? Biraz enerjimiz biriksin bakalım. Şimdi burada yeni bir birkaç bir şey uzaylı var. Bunun birini saatime taktım şu an. Yeni bir uzaylıya dönüşeceğiz. Bu uzaylının ne olduğunu pek bilmiyorum. Hemen dönüşelim. Lan ben buna dönüşmek istemedim ki. Ne, ne oldum lan ben şimdi? Şişko bir şey oldum ben. Çok şişko gözüküyorum. Peki benim olayım ne tam olarak? Aa, dil fırlatıyorum lan. <laughs> Dil fırlatıyorum. Tek attı. Ama nasıl yürüyüş lan? Şimdi bunun olayı ne arkadaşlar? Bağırıyor lan. Her şeyi tek atabiliyor mu lan bu? Bu ne peki? Oğlum bayağı zıplayabiliyoruz lan. Bildiğin yani bir adayı geçecek kadar zıplıyoruz. Karakterin pek bir olayı yok galiba ya. Ben anlamadım. Arkadaşlar bir sonraki uzaylımız Dracula gibi bir şey galiba. Dracula Night Vlad diye bir şey diyor. Dracula galiba bu. Buna dönüşelim bir. Dönüştüm. Lan oğlum. Oğlum gece değil diye hasar görüyoruz. Tamam gece yap. Bunun pelerini yok mu? Bunun özelliklerini bir açalım buradan hemen. Ben uçabiliyor muyum? Uçabiliyorum lan. Hızlı uçuyor ha. Siz bana vurabiliyor musunuz? Oğlum hayırdır? Oo, kim sana vurdu? Oo, kavga çıktı. Evet arkadaşlar şu an iskelet kavgası var. Bakalım hangisi alacak bu kavgayı? Kazmanın oğlu kaçırdı. Evet. Çok kritik bir karşılaşma. Kim alacak? Kazanan beni öldürecek. Lan oğlum beni niye öldürüyor kazanan? O ikisi de öldü. İkisi de öldü arkadaşlar. Bu kavganın kazananı bu kavganın kazananı bu arkadaş.
Ee, spikerliğimiz bittiğine göre kendi işimize geçelim. Isırdık direkt, evet. Şu an ısırdık onu. Oğlum bir şey fırlatma lan. Hemen de bir şey fırlatıyor ya. B özelliğimizde bunu böyle patlatıyoruz galiba. Aa, yarası oldum lan. O! Ölüyordum lan az kalsın. Saldırın lan yarasalar. Yarasalarım saldırabiliyor mu? Zehirledi beni ya. Oğlum her yere yarasa fırlatırım bak. Beni delirtmeyin lan. Yarasa manyağı yaparım size ha. Aa, zehirledim lan, bir şey yaptım ona. Evet, ben de yarasa oldum. Artık yarasa arkadaşlarım var. Uçabiliyorum onlarla birlikte. Oğlum hala beni vurmaya çalışıyorsunuz ya. Kaçalım buradan ya. Buradan kaçalım yoksa bunlar beni paramparça yapar. Böyle yarasalar çıkartabiliyoruz ama yarasaların ne işe yaradığını anlamadım pek olarak. Burada bir tane uzaktan böyle bir şeyler fırlatabiliyoruz. Dracula gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Uçabiliyoruz da böyle yavaşça, hızlıca da uçabiliyoruz. Şimdi bir sonraki uzaylının en sevdiğim uzaylılardan birini tekrar videoda göstermek istiyorum. Bu uzaylı tamamlanmış Omnitrix'te böyle gözüküyor. Bu tipte gözüküyor. Şimdi bir şeyler yiyelim. Patla lan. Bakalım güncelleme gelmiş mi? Yine aynı hayvan gibi yiyor. Arkadaşlar en son bu uzaylıyı göstermiştim videomda ama bu hala bir özellik gelmemiş buna. O yüzden e, bunu haberiniz olsun diye gösteriyorum. Bu karakter Ben on Omniverse'te vardı arkadaşlar. Ben bu karakteri çok havalı buluyorum bu arada. Şimdi bu karakteri deneyelim yavaştan. Nerede deneyeceğiz? Önce bir canlı bulalım kendimize. Arkadaşlar özel, öncelikli özelliği büyük elektrik vuruyor. Bakalım nasıl elektriği? Tek atıyor mu? Tek atıyor. Evet, patlayacağız mı? Evet, elektrik patlaması yapıyor. Bu ne peki? Aa, elektrik. Yine elektrikleniyor etrafımız. Bu feedback'te de vardı. Bunun ne olduğunu anlamıyorum. Zıplaması da güzel bu arada. Fazla zıplıyor. Kalkan yapıyor. Hasar yer miyiz lan böyle acaba? Şöyle hemen bir deneyelim abi. Bakalım olacak mı? At bakayım. Lan oğlum oldu ya. Zehirlendik ya. Geber lan. Ölmüyor da bir de. Bu karakter çok yüksek zıplayabiliyor ama uçamıyor asla. Hiçbir şekilde uçamıyor. Hoş oğlum. Enderman. Enderman. Arkadaşlar Spider Monkey vardı biliyorsunuz ki videoda göstermiş olabilirim önceki videoda. Evet, maymun olduk arkadaşlar. Dört kollu maymunuz. Bunun Ultimate versiyonu henüz gelmedi oyuna. Umarım bir sonraki güncellemede Ultimate versiyonu gelir çünkü bu karakteri çok seviyorum. Karakterin çok bir olayı yok şu an arkadaşlar. Dediğim gibi yani sadece tırmanma özelliği var diye biliyorum benim bildiğim. Hatta kalma modunu alalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Yani çok bir özelliği yok. Sadece böyle olmak için var. Nasıl vurduğunu bilmiyorum. Hemen hasar atmaya çalışalım bir. Evet, pek bir hasarı yok. Hatta zehirlendik de, zararlı çıktık bu olaydan. Oğlum atma lan artık. Lan atma artık. Senin hakkından bu gelir anca. Vilgax. Anca Vilgax gelir senin hakkından. Bir şey ekledik lan. Oğlum saate bir uzaylı ekledim lan. Ne bu? Bu ne? Bu şey benim kötü versiyonu mu lan yoksa? Ben on klasikte kötü ben vardı. Oo, saati olmayan ben bu. Şöyle bir yine köylü dolduracağım çünkü yani saldırabileceğim hiçbir şey yok yani oyunda. Şu an. Aa, tele telepatik özelliklerimiz mi var lan? O ineği kaldırabiliyoruz. Ama uzaklaştıramıyoruz. Sadece havaya kaldır. Oha! Her şeyi alabiliyor lan. Oğlum. <laughs> Her şeyi şu an alıyor. Bak bir bırakacağım. Al lan hepsini.
Al oğlum hepsini. Allah kahretsin. Ha, enerjimiz var. Bunları toplama enerjimiz var. Evet. Şu an hepsini aldık. Bakın bırakacağım şimdi. Bir dakika. Bırakıyorum. Bıraktım. Her şeyi alabilmesi çok güzel bir özellik bu arada. Şöyle fırlatsak. Bir sonraki özelliğimiz ne acaba? Hmm. Enerji fırlatıyor. Yakıcı bir enerji fırlatıyor. Evet. Ama çok sürmüyor. Aa, bu daha da O P'dan. Bakın şimdi gece ve gündüz yapabiliyorum. Gündüz ne zaman yapacağız? Gündüz yap. Gündüz nasıl olacak? Gündüz yapmadı hala. Gündüz yap artık. Evet, gündüz yaptım galiba şu an. Aynen. Şu an gündüz oldu. Oğlum ortadaki saate ne oldu lan? <laughs> Ortadaki saat yok. Ve çok şişkoyuz sanırım. Sanırım sadece şu an... Oğlum niye yavaş yürüyoruz lan? Aa, çok yavaş yürüyor. Koşarak gidiyor. Yürümesi çok yavaş bu arada karakterin. Bunun sanırım sadece lazer özelliği var. Oha, nereye kadar vuruyor lan? O, her yere kadar gidiyor bu arada lazeri sanırım. Bu karakter de oyuna gelmiş ama bunun da özelliği yok. Suyla ilgili bir karakter zaten kendisi. Çok bir özelliğimiz yok. Sadece oyuna gelmiş zaten, bunun da güncellemesi gelir yakında. Evet, bu mod tanıtımı bu kadardı. Şu anlık bu kadar karakteri çekebildim. Çekmediğim karakterler de var. Onlara da ayrı bir konu hazırlıyorum. Önceki Ben on videosuna gidip bakabilirsiniz. Haberiniz olsun.